Evet, merhabalar. Şimdi civcivlerimizin bir kısmını çıkardım. Bugün yeni civcivlerimiz yumurtadan çıktı. Şimdi onlar ne durumda bakalım. Bunları da çıkaracağım. Evet, bunların kapısını da şuradan açalım. Evet, tavuklarımızı da çıkardık. Şimdi içerisi boşaldı zaten. Ee, fazla da bir tavuğumuz yok. Burada yeni civcivlerimiz var. Onlara bakalım. Evet, burada gürke yatan bir tavuk var. Civcivler, iki tane civciv gözüküyor şu an. Evet, civcivimiz. Tekrar koyalım.
Bunlar üç tane yavrusu var. Bu gürkün civcivi var. Onlarla ilgileniyor. Ee, şu tarafta dört tane de diğer civcivlerimiz var. Bunlar da ayrı takılıyorlar. Bunlar nerede bakalım. Şu an gözükmüyorlar. Evet, buldum. Bunlar da aynı yerde yaşıyorlar ama gürk anası bunları kabullenmediği için bunlar da kendi başlarına takılıyorlar. Üç tane burada. Ee, bir tane daha olacak. Evet, biri de şurada. Evet, böyle. Hoşça kalın.